Ben de dadaş kızıyım diyeceğim. Palandöken dağı eritmez karı. Dört mevsim buz tutar, kaybolur harı. Kuşağım kırmızı, eteğim sarı. Göstermem yaşımı, dadaş kızıyım. İslam inancımdır, Türklük soyumdur. Düşmanlara karşı sertlik huyumdur. Kara kaş, kara göz, fidan boyumdur. Göstermem yaşımı, dadaş kızıyım. Tasta süt pişirir, tandırda lavaş. Fitne fesatlara açarım savaş. Karların üstünde yürürken yavaş, yaşarım kışımı, dadaş kızıyım. Süslenmeden zevkle giderim toya. Allıdır yanağım, istemez boya. Işığa gerek yok, bakınca aya, parlatır dışımı, dadaş kızıyım, dadaş kızı.